Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Programın ikinci gününün ilk montajı aracımız iki bin sekiz model Ford Focus. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistem kurulumunu yaptık. Kontrollerimizi yapalım. Aracımızın yanındayız. Kapılarımız açık pozisyonda. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılarını açıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız var. Şöyle gösterelim. Marş emrini gönderelim. Aracımız çalıştı. Yine aynı şekilde aracımız stop ediyor. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ha, içerisi bir şey. Butonumuz orijinal yerinde. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frene basıp aracımızı çalıştırıyoruz. Yine aynı şekilde frene basıp aracımızı stop ettiriyoruz. Bir de telefon kontrol sistemini gösterelim. Evet. Sistemimizde telefon kontrolü de kurduk. Kapıları açtık. Kapattık. Marş emrini gönderdik. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marşa bastı. Yine aynı şekilde basılı tuttuğumuzda aracımız stop etti. Müşterimiz Van'dan geldi. Hayırlı olsun diyerek yolcu ediyoruz. Sıradaki aracımız Cruze. O da Ankara üzeri gelecek, montajını yapacağız. Ardahan'a yolcu edeceğiz. Görüşmek üzere. Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. İkinci günün ikinci aracı. Aracımız iki bin on iki model Chevrolet Cruze. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş kurulumunu yaptık. Yanındayız. Otomatik olarak kapılar zaten açıldı. Uzaklaşıyoruz. Kapılar mesafeden ayrıldığı anda, kumanda bağlantısı kesildiği anda kapatıyor. Uzaktan çalıştırmamız, marş emrini gönderdik. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marşını yaptı. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirelim. Sistemimizde şifreli giriş özelliğimiz mevcut. Şuradan görünüyor mu bilemiyorum ama yerleştirdik. Müşterimiz kendi belirlediği altı haneli şifreyle birlikte kurulumunu yapabilir. Aracın orijinalinde bulunan bagaj açmamızı da aktif ettik. Sistemle beraber kullanabilir. Sistemi bir de içeriden gösterelim.
Butonu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımız çalışmış pozisyona geliyor ve iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Frene basıp yine aracımızı stop ettirebiliyoruz. Erzurum programının ikinci günün ikinci montajı Ardahan'dan müşterimize hayırlı olsun. Sıradaki aracımız iki bin yirmi iki model Duster. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Muş'tan gelen aracımız günün üçüncü aracı. Aracımız iki bin yirmi iki model Dacia Duster. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş, komple bir set kurulumunu yaptık. Kapılarımız açık pozisyonda. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiğinde otomatik olarak kapıları açıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Marş emrini gönderiyoruz. Gönderemedim, basamadım. Marş emrini gönderiyoruz. Kontağı açtı ve marşa bastı. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettiriyoruz. Gayet şık bir anahtarımızı seçti müşterimiz. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız geliyor. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet tekrar butona bastığımızda komple araç elektriğini kesiyor. Frene basıp ikinci seferde aracımız çalışıyor çünkü. Frene kontak ceyranı sonradan geldiği için aracımız çalışmış oluyor ve iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Yine frene basıp yolculuğumuz bittikten sonra butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Muş'a hayırlı olsun, müşterimize hayırlı olsun. Sıradaki aracımız artık Bayburt'a geçeceğiz. Burayı bitirdik. Erzurum programı bitti. Bayburt'ta da bir Vectra B yaparak inşallah Trabzon'a dönmüş olacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tamam. Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı geceler diyelim artık arkadaşlar. Saatlerimiz on bire yanaştı. Programımızın son montajı, aracımız doksan sekiz model Vectra. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistem kurulumunu yaptık. Kontrollerimizi yapalım. Kapılarımız açık pozisyonda. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapılar kilitleniyor ve camlar kalkıyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız var. Şöyle gösterelim. Marş emrini gönderiyoruz. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Çalıştığına dair uyarılarını verdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettiriyoruz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak, işimiz bittiyse tekrar butona bastığımızda kontağı kapatıyor. Frene basıp butona bastığımızda aracımıza marş emri gönderiyoruz. Çalıştıktan sonra iç ambiyans rengi kırmızıya dönüyor. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop ediyor. Müşterimize hayırlı olsun. İki günlük Erzurum-Bayburt programı an itibariyle sona erdi. Yoğun bir talep oldu. Teşekkür ederiz buradan da, e, bizi tercih eden müşterilerimize. Bir sonraki tur programı nereye olsun diye şöyle alta yorumlara bekliyoruz. Kanallarımıza, YouTube kanalımıza, Instagram, sosyal medya hesaplarımıza takip edip bizlere destek olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere.